HardKoreEmreyle Minecraft hoş geldiniz. Ee, biz kaldığımız yerden dünyamıza devam edelim. Abi hep bunun yerini karıştırıyorum ha. Bu değil galiba lan. Neyse arkadaşlar, biz oyunumuza başlayalım. Evet, bu abi. Ee, en son burada kalmıştık. Hatırlayacağınız üzere. Ee, et pişmiş. Ee, dur lan. Heh. Ee, ne yapalım abi? Ha, bifteyi biz alalım şuradan. Neyse. Ee, şu ineği bir önce öldürelim abi. İki tane düştü, bir dakika. Lan yün çıktı lan. Ağzına sıçtım, gel. Ne güzel yün çıktı lan. <laughs> Dur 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 abi dur. Ee, seni de ekleyelim şuraya. Tamam. Ee, biz yolumuza devam edelim. Pişmiş nasıl olsa bifteğimiz var. Neyse abi, o yeter. Ee, aşağısı inek kaynıyor abi. Ee, bir de sanırım creeper var. Öldüreyim mi bunu? Dur abi, dur dur dur. Heh. Aman kodumun creeper'ı. Öyle de bir yere gitmiş ki abi. Öldürmesi neredeyse imkansız. Aa, tek attım lan. Aa, yine tek attım. Yatıyor zannettim lan şu ineği. Neyse dur abi, ben şu salak creeper'ı öldüreyim mi? Siktir lan. Aman kodum, ne patladı lan. İpne creeper. Koç. Ee, biz buraya yerleştik ama ben e, o şey abi aman. Ee, neyse yani orada kaldığım yeri kaybetmesem iyi olur abi. Çünkü orada etlerim var. Ee, ayrıca yani onlar önemli benim için. <laughs> Onca uğraştım onu toplayacağım diye. Ayrıca kömür de buldum. Ee, e, biz ne yapalım abi? Bir ton inek de olmalı. Gel lan buraya. Galiba. Dur. Aa, kömür buldum. Ee, heh. Tamam. Yine onda tane buldum. Ee, abi gözünü seveyim şu sesi kapat ya. Ne kadar mal ya. Heh. Abi şuralar kömür dolu. Bir dakika. Heh. Ee, dur. Dur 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 dur. Dur, çok saçma bir şey oldu, dur. Lan! Ağzına sıçtım.
Heh. Ee, şuralarda abi kömür var. Onları ben toplayayım. Akşam olunca da abi eve gideriz. Ya sıçacağım ağzına. İkide bir şey çıkıp çıkıp duruyor. Ee, on iki tane et oldu. yirmi bir tane kömürümüz var. Ha dur, şurada da kömür var. Ee, heh. Abi bu arada ben e, Minecraft tekniği falan indirdim. Üye olmamı istiyor abi. Ee, bunun daha kolay bir yolu yok mu abi? Yani e, videonun altına yazarsanız iyi olur. Çünkü abi ben e, Minecraft tekniği indirdim. E, Launcher var. E, galiba onu başlatmak için üye olmam lazım. Benim dolasım yok abi. E, bir yardımcı olursanız yani sevinirim. E, heh. Yani e, ha, e, eğer yüklenirse, yani açmayı becerebilirsem sorunsuz bir şekilde e, Minecraft tekniğe başlayacağım abi. Ya git be inek. Salak inek. Seninle uğraşamam ben şimdi. Oğlum elli beş tane çıkıyor ya. Bu ara benim kazma da bitmeye, bitecek neredeyse. <laughs> Bayağı bir kullanmışım lan. Neyse abi, sorun değil. Biz elmas buluruz. Bayağı bir deneyince. Yeter galiba bu kadar abi. Çünkü bayağı bir oldu. Dur. Bayağı toplamışım abi. yetmiş seksen üç tane falan. Ee, burada maden var galiba. Yok değilmiş. Aman ne kadar ben. Yine seni. Ee, otuz bir tane var deri. on yedi tane şey var. Neyse abi biz geri dönelim. Sonra bir de evimi evi kaybederim ben. Ona yanarım ben anca abi. Çünkü tam üç tane ev kaybettim abi. Abi demek ki daha iyiydi ya. Ne güzel katlı katlıydı. Ee, üst katta özel yer vardı. Ondan sonra bahçede şeyler yetişiyordu. O daha iyiydi abi. Abi her yerden kömür çıkıyor ha. Aman adamın kamera. Oha. Çekil lan köpek. Chucky.
Heh. Abi dahasında mı var lan? Hı. Ee, biz eve gidelim. Bu ara ev neredeydi abi? Ha, ha şuradaydı abi, tamam. Abi harita yapayım ben. Çünkü harita yaparsam daha iyi olur. Veya ben e, şu pusula modumu ne varmış? Onu indireyim. Ona da olur. Bir dakika abi, dur dur. Ben yine mi kaybettim lan evi? Abi ev mev değildi gerçi ama. Dur. Ee, eğer kaybettiysem abi G modla gideceğim oraya. Hiç uğraşamam. Yürüye yürüye. Heh. Şuradaydı. Ee, hepsini pişirmiş. otuz altı tane biftek abi. Ne güzel lan. Bifteklerim var lan benim bifteklerim. Heh. Ee, odun var mı bende? Kahverengi ladin tahtası. Abi yün var, tahta var. Yok ki bir şey. Dur abi ben şuna gidip ağaç keseyim. Çok güzel lan biftekten. <laughs> Ee, şurada da var ama dur ben şuraya gideyim. Ee, öf. Aa buz buldum lan. Abi dur dur dur. İnanılmaz bir şey, dur. Ne güzel ya. Kırmak. <laughs> Ee, dur. Heh. Dur lan. Dur bir şey oldu, dur. Heh. Abi bayağı yüksekteyiz yani. Düşersek tık öldük abi. Abi burası da ağaçmış. Ormanım da var. E, buraya taşısam mı ki ben evi? Şuraya. Tam buraya. Gerçi daha iyi olur ama. Yok abi taşımayayım. Akşam oluyor. Eve gitmem lazım. Aman adamın.
Dur lan. Başıma sıçacaksın Allah Allah. Abi ben gideyim şuraya bir tane sandık yapayım. İçine malzeme falan varsa onları koyayım. Sonra gider kömür keserim abi. Hmm, abi aydınlatıyor ya, şuna bak. <laughs> İnanılmaz bir şey. Ee, on dört tane daha bir tek. Çok fazla bir tek ya. ya. Ladin tahtası. Dur lan. Heh. Bir. İki. Dur. Ee, kömür yerine koyayım. Kömür tahta, kömür tahta, toprak yün, kahverengi yün, barut, marut, kırık taş, ladin tahtası, otuz dört tane yün. Ee, bifteklerden dur, o kadar da değil lan. Şöyle yirmi altı tane kalsın. Ladin tahtasını koy. Dur dur. Şöyle onu alayım. Heh. Yeter bu kadar. Bundan sonra olur. Bitti şu lan. Dur dur dur. Seni koyayım. Hı. Biz yatalım şimdi abi. Ee, sabah uyanalım. Hmm, sabah oldu. Hala bu mal kızartıyor mu bunu ya? Salak mı lan bu? Abi alınacak bir şey var mı burada? Yok galiba. Evet yok. Ee, şimdi ben madene ineceğim. O yüzden yanımda bir sürü et bulmam lazım. Bir de tahta. Ee, madeni kendim mi kazsam ki acaba ya? Dur abi kazayım hemen. Ha dur lan, benim çubuk yapmam lazım. Olabildiği kadar olsun abi. Ee, dur lan, ben yanıma kamera almadım. Hemen gidip kamera alayım ben. Ağzına sıçtım. Ee, altmış dört tane yeter. Şurada iki de havlayıp duruyor, benim sinirimi bozuyor abi. Dur. Heh. Ee, dur abi dur. Şöyle olabildiğince yapayım abi. Dur lan, yanlış koydum. sekiz altmış. Oho bayağı çıktı lan. Al. Heh. Şöyle şöyle koyayım abi. Heh. Ee, şuraya bir tane koyayım.
Dur lan dur dur. Basamak gibi yapayım? Heh. Dur abi, burası galiba bir yere çıkıyor. Yok çıkmıyor. Ee, dur dur dur. Düşüyor zannettim lan. Heh. Çok korkutucu bir ses geldi abi. Vallahi korktum ben de. Bir dakika dur abi ya. Madene geldik galiba. Çünkü öyle bir ses geliyor. Bir dakika dur abi. Ya yukarıdan bir yerden geliyor abi, dur. Ya abi. Tam şuradan bir yerden geliyor abi. Buradan geliyor. Aha abi tamam geldik. Heh. Aman adam da korkunç yere geldik lan. Aman kodumun işe bak. Sikeceğim seni de. Heh. Dur. Dur. Dur dur dur. Dur abi dur, çok saçma bir şey oldu dur. Vallahi dur bak dur. Abi burası sakat yani. İnmesi de zor olacak. Köpek veren mi? <clears throat> Köpek vermek lazım abi. Yani aniden bize oy deyip bir iskelet çıkabilir. Aa çıktı zaten. Siktim seni iskelet. Oç. Amcuk. Aa, orada. Amına kodumun. İskelete siktim seni. Oç. Amına bırak ya. Kılıçla aşağı ineyim ben. Şuna bir tane dalayım. Heh. Amına kodumun zombisi. Siktim seni lan. Gel lan buraya. Oç. Ya git lan. Mal. Ama başka bir şey yok değil mi? Ee, neyse abi biz şurada kömürleri bir alalım. Kömür var bende ama dört tane yetmez ki. Odun var mı? Var. İki tane. Ee, dur. Heh. O kadar yeter abi. Hmm. Bu ne ya? Zaten buranın girişi varmış. Dur.
Aha creeper. Sıçtım ben yani. Aç! Aman kadın patladı yine. Piç. Ya bu kadar mı ya? Aman. Gittik. Boş yere gittik ya. Allah Allah. Vallahi bak boş yere gittik. Daha burası gerçi aşağı falan iner ama. Bayağı da gitmem lazım benim. Şuraya da bir tane ışık koyayım da. Of. Bu gece bu bölüm burada tekrar devam ettireceğim abi. Aman kodum ettirebilsek yani. Çok saçma bir şey oldu. Abi burada ya yukarıda ya aşağıda bir yerde bir tane daha maden olması lazım. Mutlaka abi. Çünkü hep Minecraft'ta öyle oluyor abi. Ya aşağıda bir yerde. Dur dur dur. Şuradan ben basamak ineyim. Oh, dur dur dur. Heh. Bayağı bir de taş topladım abi. Abi ne neyle kazıyorum ya. Ya neyse ya şöyle kazayım ya. İki tane olması lazım zaten. Heh. Yok galiba onun bir şey. Aman koyacağım ha. Ya sıçacağım ağzına senin de köpek. Ha dur lan zıplamıyormuş. Dur dur dur. Dur abi dur. Çok saçma bir şey oldu. Çık lan. Gel buraya. Aman koyacağım seninle. Neyse çıkarız lan biz bundan. Dur lan sen biftek verin. yirmi beşten yirmi altıya indi lan. Of. Yine mi iskelet geldi? Gelsene lan. Sığır mısın sen? Hı. Dur be aman. Salak gibi de ben koymaya başladım ben. Ama bayağı aşağı indim ben. Bunları ben niye böyle kazmıyorum abi? Dur. Ya hala gözüm sulanıyor ya. Öf.
Aha. Geldik abi. Vallahi geldik. Dur dur dur. Tehlikeli olabilir abi. Dur. Aman Allah. Maazallah. Yani tek atarlar bize. Sonra sıçarız belalarını. <gasps> İskelet var. Amına kodumun iskeleti. Oç. Ne yapıyorsun lan? Mal. Dur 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 dur. Aşağısı var bunda abi. Şuraya ben basamak şeklinde kazayım abi. Bu ne lan? Ağzına sıçtım. Bu ne lan? Amına dur. Bu ne ya? Amına kodum, bunlar ne kadar mal bir şey lan. Bir tane daha var. Ya salak mısınız lan siz? Ya git lan. Amına kırıyor lan. Vallahi bildiğin yiyor lan. Dur abi, ben buraya niye indim ya? Çok manyak bir şey lan bunlar. Hip hip ediyorlar. Ağzına sıçtım mı senin de? Ya git lan. Dön. Sen ağzına sıçtım senin. Lan git. Ay! Abi kaçın lan. Çok abuk subuk bir şey abi o ya. Ya siktir git abi ya, ben buradan gidiyorum ha. Gel gidiyoruz lan köpük. Ya üzülme lan, al lan. Al. Gidiyoruz lan buradan. Hip hip ediyorlar zaten. Metal buldum gerçi ama. Dur bir dakika, biri geldi.